Dillerden kaçan, gündemden kaçan, halkın gündemini suni konu başlıklarıyla kapatmaya çalışan iktidar ekonomik buhranın artarak büyüdüğünü görünmez kılmaya çalışıyor ama fiili bir gerçek de var. Ülkenin içinde bulunmuş olduğu ekonomik buhran çok açık ve net bir şekilde seçimlerden sonra gündeme geldi. yirmi sekiz Mayıs'ın ardından yükselişi durdurulamayan döviz kurları her gün yeni bir rekora ilerliyor. Dolar on dört Mayıs seçimlerinden önce on dokuz elli yedi, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunun yapıldığı yirmi sekiz Mayıs'tan öncesinde ise on dokuz doksan yedi seviyesindeydi. Şimdi yirmi üç otuz sekiz seviyesine geldi. Yani buradan baktığımızda on dört Mayıs'tan bu yana T L yaklaşık yüzde yirmi değer kaybetmiş durumda. Bir ay bile geçmeden yaklaşık on beş yirmi günlük süre içerisinde halkımız durduğu yerde yüzde yirmi daha da fakirleşmiş, alım gücü daha da düşmüş durumda. T L günden güne erirken vatandaşın alım gücü düşüyor. Asgari ücret on dokuz Mayıs'tan önce yaklaşık dört yüz otuz beş dolarken şimdi üç yüz altmış dört dolara düştü. Yani yetmiş bir dolar kayıp var dünden bugüne. Kurlar arasındaki T L değer kaybı da asgari ücrette bin altı yüz altmış T L'ye gelmiş durumda. Durduğumuz yerde iktidarın varlığıyla fakirleşiyoruz. Bırakın refahı tabana yaymayı, tabandaki refah da her geçen gün eriyor. Memur maaşlarındaki kayıp büyürken yılın başından bu yana sekiz bin beş yüz altı liralık asgari ücretin alım gücü altı bin beş yüz lira değerine düşmüş durumda. En düşük emekli aylığı bin iki yüz kırk beş lira azaldı. Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim öncesinde verdiği yirmi iki bin liralık vaat bile yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden bugüne yüz seksen sekiz dolar erimiş durumda alım gücü karşılığına baktığımızda. Yani bir ayda gelinen durum ortada. Vatandaş fakirken daha da fakir oldu. Peki neden? Çünkü seçim öncesi yanlış ekonomik politikaların yarattığı sorunlar halının altına süpürüldü. Gündemimize sünni maddelerle ne yazık ki bu gerçekler şaştırıldı ve saptırıldı. Şimdi gerçek gün yüzüne çıkmaya başladı. Seçimin ardından sigarasından elektronik eşyasına zam yağmuru başladı. Ekmek üreticileri Haziran'da zam istiyor. Bir ekmeğin on liraya kadar çıkabileceği daha şimdiden konuşulur duruma geldi. Fırınları geziyorum. Yaptığımız ziyaretlerde görüyoruz ki bugünkü ekmek fiyatının e, yakın zaman içerisinde artacağı ve fırınların bu artışı net bir şekilde talep ettiği. Peki vatandaşın alım gücünün bu kadar düştüğü yerde en temel ihtiyacımız olan ekmeğin bile fiyatının iki katına çıkabileceği gerçeğiyle karşı karşıyayız. Ekonominin kitabını yazanlar, ben ekonomistim diyenlerin mutlak mutfaktaki yangını söndüremediği ortada. Halk harcamalarındaki en yüksek payı birinci sırada yüzde yirmi iki nokta sekizde gıdada, yüzde yirmi iki nokta dörtte konut ve kiraya, yüzde yirmi bir nokta üçte de ulaşım harcamalarına harcıyor. Temel harcamalar zaten gelirin büyük bir çoğunluğunu alıp götürüyor. Gününü kurtaramayan vatandaşımız, esnafımız, işçimiz, emekçimiz her geçen gün fakirleşiyor.
Benzin yüzde on altı, mazot yüzde on beş, L P G yüzde on, mutfak tüpü yüzde beş, çay yüzde üç, yüzde kırk üç zamlanalı daha üç gün oldu. üç günlük krizimizin faturası ortada. on dört Mayıs'taki seçimde olaca-, olacağı hafta üç yüz kırk beş T L olan bir nokta iki kilogramlık bebek maması bir hafta içinde yüzde on beş nokta altı artarak dört yüz dokuz liraya ulaştı. Son bir yılda dana eti yüzde yüz otuz yedi, kuzu eti yüzde on bir, kuru fasulye yüzde doksan üç, kuru soğan yüzde doksan iki, beyaz peynir yüzde doksan iki, nohut yüzde seksen üç zam gördü ve daha nice zamlar kapıda. Belki şu anda biz konuşurken yeni ürünlere yeni zamlar geliyor ve biz de oturduğumuz yerde fakirleşerek ne yazık ki küçülüyoruz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu asgari ücrete yapılacak olan ara zam oranını görüşmek üzere on üç Haziran Salı günü toplanacak. Doğrudan yedi milyondan fazla çalışanı, dolaylı olarak ise tüm vatandaşlara ilgilen yeni asgari ücret rakamı ile ilgili sürecin insanlarımızın alım gücünü dikkate alacak bir düzenlemede yönetilmesi gerekiyor. Asgari ücretin alım gücündeki erimesi artarak devam ediyor. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun açlık ve yoksulluk sınırı araştırmasının Mayıs ayı sonuçlarına göre açlık sınırı on bir bin sekiz yüz on lira, yoksulluk sınırı otuz bir bin yüz elli iki liraya yükseldi. Açlık sınırının altında ücrete mahkum edilen asgari ücretli çalışan emekçilerimizin ekonomik durumlarına yapılacak olan zamlar düzenlenmesini, zamların bir an evvel düzenlenmesini ve konunun takipçisi olacağımızı da buradan bir defa daha vurguluyorum. Hiçbirimiz bu yapılan hataların faturasını ödemek zorunda değiliz. Bu hataların bedelini hatayı yapanlar ödesin. Bu fakirleşmenin sorumluları paraları kim aldıysa onlar ödesin. Halkımız hak ettiği refaha kavuşmak zorunda. Biz de bunun takipçisi olacağımızı ısrarlı bir şekilde vurgulamak istiyorum. Ekonomiyle ilgili yaşanan